Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Yemek.
Yemek mi?
Evet.
Ee, ne yemeği yapıyorsun?
Kabaklama.
Kabaklama.
Hı hı.
Ee, nasıl yapıyorsun kabaklamayı?
Nasıl yapıyorum?
Bunlar ne?
Salça, domates, biber, sarımsak, haşlanmış nohut, balkabağı, e, kemikli su yani et suyu haşlamıştım ben onu önceden.
Hı. Domates, biber, sarımsak, haşlanmış nohut, balkabağı. İkisini beraber mi karıştırıyorsun?
Evet önce biraz evet biraz bunu haşlayacağız.
Haşlayacaksın.
Ondan sonra malzemelerini katacağız.
Malzemelerini katacaksın.
Aslında
Hangi yöreye ait bu yemek?
Antep.
Sen nerelisin?
Antepliyim.
Evli misin?
Evet.
Kaç çocuğun var?
Bir.
Bir.
Evet.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Söyle bakalım.
Şimdi yolda yürüyorsun.
Hı.
Tamam mı? Yolda yürüyorsun. Bir tane, iki tane kese gördün.
Tamam.
İki tane kese gördün. Bir tanesinde altın dolu. Diğerinde ise akıl dolu.
E.
Sen bunun hangisini alırdın?
<laughs> Altın olanı alırdım.
Altın olanını alırdın.
Evet.
Oysa ben akıl dolu torbayı alırdım. <laughs> Değil mi Sadi?
Haklısın canım. Herkes kendine lazım olanı alır zaten.
Nasıl yani?
Öyle. Bana altın olan lazım.
Aşk olsun Meryem ya. Nereden biliyordun bunu? Biliyordun değil mi?
Yo, bilmiyordum.
Ha. Yılan. Şimdi ne yapıyorsun? Onları karıştırıyorsun ha.
Domatesini, biberini, sarımsağını katıyorum. Sonra salçasını katacağım.
Salçasını katacaksın. Karıştıracaksın.
Ay vallahi mis gibi olacak.
Bir dakika. Gösterelim. Hmm. Anladım. Şimdi salçayı karıştırıyorsun.
Evet.
Niye salçayı daha sonra atıyorsun?
Böyle daha güzel oluyor. Biraz şey, e, bal kabağı biraz geç haşlanıyor ya.
Evet.
O yüzden.
Hmm. Şimdi sana bir soru daha soracağım. Tamam mı?
Bakalım ne geliyor. Tamam.
Şimdi başın kanarsa ne akar?
Kan.
Burnun kanarsa ne akar?
Kan.
Parmağın kesildi ne akar?
Kan.
Kulağın yırtıldı diyelim, Allah korusun da. Ne akar?
Kan.
Karşıdan karşıya hangi ışıkta geçersin?
Yeşil.
<laughs> Bunu da biliyordun değil mi?
<laughs> Mantık.
Hadi ya, bunu da biliyordun da.
Akıl fikir. <laughs>
<laughs> Ee, buradan takipçilere bir şey söylemek ister misin?
Onları çok seviyorum. Desteklerini esirgemesinler.
Hı.
Abone olsunlar kanalımıza. Beğensinler videolarımızı.
Evet.
O şekilde. Onları çok öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Sen niye teşekkür ediyorsun?
Sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de acaba onları öptüğüm için onları
Hı. Komik mi?
<gasps> Bak ne olduğunu sonra atacaktın, kafamı karıştırdın.
İşte. Neyse. Başka bir şey diyor musun?
Hayır demiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.
Hangi kanaldayız?
Gamangiller YouTube kanalındayız.
Kapatıyoruz.